Zamanında bağımsız olan lakin sonradan Osmanlı'ya bağlı, tarihte Endonezya'da yaşamış, pek fazla bilinmeyen Osmanlı'nın uzak dostu bir devlet. Açe Sultanlığı. Uzun zamandır Osmanlı tüccarlarının da uğradıkları yerlerden olan limanlarını kendi imkanları ile korumanın güçleştiğini gören Açeliler Osmanlılardan yardım istediler. Hem çevrede İslamiyet'in yayılması hem de Müslümanların mal ve canlarını korumak için Halife-i Müslümin'den Açe halkına yardım gönderildi. Böylece birbirine çok uzak olan bu iki Müslüman devlet arasında askeri ve siyasi münasebetler de başladı. Açe, Osmanlı Devleti'nin yerinde desteğiyle Portekizlilere karşı yapılan savaşlarda Doğu cephesinin sağlam bir kalesi durumunda olan güçlü bir İslam devleti haline geldi. Buraya ilk önemli Osmanlı yardımı bin beş yüz otuz yedi senesinde Alaaddin Riayat Şah'ın Açe tahtına geçtiği sırada ulaştı. Bu sıralarda Açeliler yerli kavimlerle savaş halindeydiler. Sultan Alaaddin Riayat Şah'ın sıkışık bir anında imdada gelen Osmanlı askerinin de desteğiyle yerlilerin Müslümanlara zarar vermeleri önlendi. Müslümanlardaki insanlığı, merhameti gören birçok yerli Müslüman oldu. Dağlık bir bölge olan ve ekvatorun üst kısmında bulunan Rau halkı da Açe Devleti'nin hizmetleri sebebiyle Müslüman oldu. Malakka Yarımadası yani Malezya bulunan bataklıklar arasında da zaman zaman Müslüman olanlar çıkıyordu. Batı Endonezya'nın en önemli kaynaklarına sahip olduğu gibi baharat ticaretinin de en önemli merkezi olan Açe, Hristiyan devletlerinin istihalarını kabartıyordu. on altıncı asrın ikinci yarısında Hint Okyanusu'nun doğusunda zulüm ve sömürgecilik faaliyetlerini iyice artıran Portekizliler, bölgede Müslüman devletlere baskı yapmaya, hacıları taşıyan gemilere saldırmaya başladılar. İslam devletleri arasında fitnecilik yapıp birbirlerine düşürmeye çalıştılar. Bu sıralarda Alaaddin Riayat Şah El-Kahhar Açe Sultanı'ydı. Zamanın en güçlü devleti olan Osmanlılara tabiyetini bildirmek için heyet gönderildi. Açe elçisinin İstanbul'a geldiği sıralarda Osmanlı Sultanı Kanuni Sultan Süleyman Han Zigetvar seferinde vefat etmiş. Yerine Sultan ikinci Selim Han geçmişti.
Açe Sultanı'nın Hüseyin ismindeki elçisi getirdiği mektubu cihanın sultanı ve ehli İslam'ın halifesi olan Sultan Selim Han'a arz edip ferman bekledi. Sultan Alaaddin Şah mektubunda bulundukları bölgede yirmi dört bin adanın mevcut olduğunu, düşman arasında yalnız kalıp her bir taraftan kafirlerin hücuma uğradıklarını bildiriyor, bunlarla savaşmak için silah ve tecrübeli asker istiyordu. Yine o bölgede bulunan adaların bilhassa dördünden ticaret yapmak ve hacca gitmek üzere çıkan Müslümanların gemileri o bölgedeki bir geçide geldiği zaman düşman hücumuna uğruyordu. Bütün bu sıkıntılardan kurtulmaları ve bölgelerindeki Müslümanların rahata kavuşup İslamiyet'in yayılması ancak Osmanlı Devleti'nin kendilerine yardımcı olarak gönderebileceği bir donanma ile mümkündü. Eğer bir Osmanlı donanması yardıma gönderilirse hem kendilerinin hem de o bölgede bulunan gayrimüslim tebaanın Osmanlı himayesine gidip tebaalarına dahil olacaklarını belirtiyor, bu niyetle cihat ve gaza yapmak arzusunda olduklarını ifade ediyorlardı. Bu bakımdan kendilerine hisarları yıkmak için kullanılan ve diğer silahlardan gönderilmesini isteyip bu yardımın ulaşması için Yemen, Cidde, Aden ve Mısır Beylerbeyi'nin Osmanlı askerlerinin her türlü ihtiyaçlarının karşılanmasının sağlanmasında rica ediliyordu. Açe'nin bir Osmanlı köyü, ahalisinin de Osmanlı padişahının tebaası, hükümdarının ise bir Mısır, Yemen Beylerbeyi veya Aden, Cidde kulağısı olarak kabul buyurulmasını arz eden Açe Sultanı'nı tebaası arasında kabul buyuran Osmanlı Sultanı Sultan ikinci. Selim Han, Açe elçisine emirlerini ihtiva eden yirmi bir Eylül bin beş yüz altmış yedi tarihli fermanı ile beraber bir de sancak ihsan eyledi. Ayrıca kendisine vergi gönderilmemesini, vergi yerine her sene Mevlid-i Şerif gününü parlak törenlerle kutlayıp devlet ve milletinin bekası için dua etmelerini istedi. Mısır ve Kızıldeniz'indeki beylerine emir gönderip Müslümanların himayesi ve İslamiyet'in yayılması için yardım edilmesini emretti. Bu emrinde Süveyş'ten on beş parça kadırga yani savaş gemisi ve iki tane barçe yani büyük kayık, mütehassıs bir topçu başı ile yedi nefer topçu, Mısır askerleri arasından kafi miktarda asker, kalelere dövmek için yeterli miktarda top, tüfek ve savaşta kullanılan diğer malzemelerin gönderilmesini emretti. Bu yardım seferine Büyük Amiral Kurtoğlu Hızır Reis Kumandan Mehmet Bey de kumandan vekili tayin edilerek Açeli Müslümanlara yardım ulaştırmak, düşmanlarını yenmek ve işgal altındaki kalelere almak vazifesi verildi.
Açe elçisi İskenderiye yoluyla Aden'e gönderildi. on dokuz kadırga ve üç bargeden meydana gelen bir donanmanın hazırlıklarına başlandı. Ancak hazırlıklar tamamlanmadan Yemen'de çıkan bir isyan seferin gecikmesine sebep oldu. Sultan ikinci. Selim Han, Açe Sultanı Alaaddin Riayat Şah'a bir mektup yazıp seferin gelecek seneye tehir edildiğini bildirdi. Açe'ye iki gemiyle top ve tüfekçiler gönderildi. Oraya giden Türkler Açe'de yerleşip kaldılar. Kaynaklarda Sultan ikinci. Selim Han'ın bir sene sonra yapılacağı bildirdiği Sumatra, yani Açe seferinin yapıldığına dair kesin bilgi veren vesikalar bugüne kadar bulunamadı. Açeliler Halife-i Müslim'e bağlılıklarını bildirip dualarını aldıktan sonra hediye buyurulan sancağın hakkını vermek için ellerinden gelen gayreti gösterdiler. Gemileri Osmanlı sancakları ile süsleyip Osmanlı adına cihat ettiler. O zamandan itibaren Halife-i Müslim'in emrinden çıkmayıp Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem doğum günü Mevlid her sene Rebuil Evvel ayının on ikinci gününde parlak törenlerle kutladılar. Osmanlılardan aldıkları teknik yardımlarla büyük toplar döken Açeliler, Portekizlilerin işgal edip çevreye zulüm saçtıkları Malakka adasındaki mazlumları kurtarmaya, karanlık gönüllülere İslamiyet nurunu sunmaya gittiler. Yapılan savaş neticesinde Malakka Yarımadası'nın bilhassa Sumatra tarafındaki limanları Portekiz zulmünden kurtarıldı. İslam'ın adil hükümleri tatbik edilerek mazlumların hakkı alındı ve zalimler cezalandırıldı. Huzur ve saadete kavuşturmak için yapılan çalışmalar hızlandırıldı. Bu güzel günler bir müddet devam edip gitti. Fakat Avrupalılar Hindistan ve Uzak Doğu'daki zengin baharat memleketlerine hücum ettiler. Çökertilen Portekizlerin yerini Hollandalılar ve İngilizler aldı. Açeliler sultanları İskender Muda zamanından otuz dördüncü ve son hükümdar Mahmud Şah dönemine kadar hep Avrupalılar ve yerli işbirlikçileriyle mücadele ettiler. Ada halkı kendilerini öldürüp sömürmeye gelen Hollandalılara karşı kahramanca savaştı. Açe sahillerine önce ticaret bahanesiyle gelip sonra sömürmeye kalkışan Hollandalılar İngilizlerle istila yarışına girip İngiliz usulüyle yerli halkı katletip zulmederek Sumatra adasında belli bir sahayı işgal ettiler. İngilizlerle bin sekiz yüz yetmiş bir yılında anlaşıp Sumatra adasında işgal ettikleri sahayı kuzeye doğru genişletmeyeceklerine dair söz verdiler. bin sekiz yüz yetmiş üç senesinde yapılan bir başka anlaşma ise İngilizler Sumatra adasını Hollandalılara bıraktılar. Bunun üzerine Hollanda askerleri Açe'nin limanlarını, merkezini ve civarını istila ettiler. Açe hükümdarı Mahmud Şah'ı tahttan indirip kısa bir süre sonra öldürdüler. Başsız kalan Açe ahalisi Hollandalılara karşı alimlerin rehberliğinde çetin bir mücadeleye girişti.
Osmanlı Padişahı Sultan ikinci. Abdülhamit Han muhalefetine rağmen Mithat Paşa ve avanesinin teşvikiyle girilen bin sekiz yüz yetmiş altı bin sekiz yüz yetmiş yedi Osmanlı-Rus Harbi'nde, yani doksan üç Harbi olarak da geçiyor bu isim, yenilen Osmanlı Devleti'nin eski gücünün kaybetmesinden de cesaret alan Hollandalılar bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz seksen bir yılları arasında Açe'yi işgal ettiler. Bu dört sene içerisinde katliamlar yaparak pek çok Müslümanları şehit ettiler. Fakat yine de adanın tamamına hakim olamadılar. Asıl büyük taarruzu bin sekiz yüz doksan altı yılında gerçekleştirip bin sekiz yüz doksan sekiz senesine kadar mülhakatıyla birlikte Açe'yi işgal eden Hollandalılar kendilerine itaat etmeyenlere hiç göz açtırmadılar. Birliği kaybeden Açeli kabile reisleri de Hollanda hakimiyetine boyun eğmek mecburiyetinde kaldılar. Bu reislerin her biri Hollandalı bir memurun kontrolündeydi. İşgalden sonra Açe ve çevresinde zalim bir sömürge idaresi kuran Hollandalılara karşı zaman zaman şiddetli direnişler oldu. Fakat bölgede kurulan Hollanda garnizonları işgal altındaki toprakları devamlı kontrol altında tuttular. Açe ile birlikte Endonezya'nın tamamı Hollanda Kraliçesi adına bir umumi vali eliyle idare edildi. Memleketin tabi zenginlikleri yıllarca Avrupalı sömürgecilere aktı. İkinci Dünya Savaşı başlarında bin dokuz yüz kırk yılında Hollanda Alman istilasına uğrayınca sömürgecilere merkezden yardım gelmez oldu. Sömürgecilerin bu şaşkınlığı esnasında Müslümanlar rahat bir nefes aldılar. Çok geçmeden Japonlar devreye girdi. Malezya, Borneo, Çin, Hindistan ve Siyam'ı işgal ettikten sonra Amerikan, İngiliz, Hollanda donanmalarını bozguna uğratan Japonlar bin dokuz yüz kırk ikide Sumatra ve diğer Endonezya adalarını işgal ettiler. bin dokuz yüz kırk dörtte Japonlar savaş güçlerini kaybedince Endonezya bin dokuz yüz kırk beşte İngiliz ve Amerikan kuvvetlerinin işgaline uğradı. Japonların bıraktıkları çok sayıda silah ve cephaneden istifade eden Endonezyalılar Hollanda müstemlekecilerin geri gelmesine mani oldular. Endonezya adı altında birleşerek bin dokuz yüz kırk dokuz yılında bir cumhuriyet kurdular. Fakat diğer Avrupalı sömürgecilerin yaptığı gibi Hollandalılar Endonezya'yı gerekli tedbirleri almadan terk etmediler. Köşe başlarına adamlarını yerleştirip dünyanın bir ucundaki garip Müslümanları birbirine kırdırmak için bütün tedbirleri aldılar. Ekonomik yönden kendilerine bağlayıp sömürmeye devam ettiler. Kendi kültürlerine sahip kozmopolit ki-, kimseleri, kozmopolit kimseleri Müslümanların başına geçirip sözde bağımsızlık verdikleri dünyaya ilan ettiler. Ortaya çıkan bazı ufak tefek hareketler bahane edilerek yeni istiklale kavuşan bir devlet içinde binlerce Müslüman şehit edildi. Sömürgeciler Müslümanların sadece mallarına, canlarına, ırz ve namuslarına değil, dinlerine de saldırdılar. saldırdılar. Uzak Doğu Müslümanlarının sünni bir itikada sahip olarak Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem ve eshabının radıyallahu anhüm yolunda gitmelerine tahammül edemediler. Sünni Müslümanların müstemlekecilerin ve yerli işbirlikleri, yerli işbirlikçilerinin oyuna gelmediklerini görüp onları doğru yoldan ayırmanın çarelerini aradılar.
Yerlerden elde ettikleri bozuk kimseleri Hicaz tarafına dolaştırıp bazı mezhepsiz ve sapık kimselerin fikirlerini öğrettiler. Zihinleri karışmış, fikirleri bozulmuş olan bu sapıkları memleketlerine dönüşlerinde büyük alim, aydın, din adamı diye törenlerle karşılayıp göklere çıkardılar. Bazı cahil kimseleri laf kalabalığı yaparak, kafasını karıştırarak kandırdılar. Zamanla hakiki Müslümanların, alimlerin din, din ilimleri öğrenmesine mani oldular. Din bilgilerini öğretmek sadece mezhepsizlerin inhisarında kaldı. Bozuk kimseler din hakkında söz sahibi oldu. Din bilgileri unutuldu. Bilinenler de bazı adetlerden ibaret aldı. Sultan ikinci. Abdülhamit Han'ın göndermiş olduğu din alimleri Endonezya'da bir miktar kalıp Müslümanların uyanışma doğruyu öğrenmelerine yardımcı oldular. Fakat bu da serin bir sabah rüzgarı gibi çabucak geçiverdi. Yalnız Halife-i Müslümin'in İstanbul'dan gönderdiği sandıklar dolusu kitaplar Endonezyalı ehli sünnet alimlerine destek oldu. Hakiki Müslümanlar dinlerini yıllarca bu kitaplardan öğrendiler. Bu kitaplar arasında bin sekiz yüz seksen dört yılında İstanbul'da basılıp gönderilmiş olan Beydavi tefsirinin tercümesi meşhurdur. Bu hal yıllarca böyle devam etti. Müslümanlar garip bir halde yaşadılar. Yıllar geçti, ehli sünnet alimlerinin kitapları buralara tekrar ulaştı. Buradaki Müslümanlar ataları gibi hakiki itikadı, ehli sünnet yolunu öğrenmek ve öğretmek için gayret sarf ettiler. Ve son olarak Açe Devleti'nin toprakları Endonezya toprakları içinde geçmeye devam ediyor.